Turumuz devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Bulunduğumuz yer Taşkent ilçesine bağlı Balcılar kasabası. Ulu bir ağaç var. Onun altında da ulu bir çınar gibi oturan dünya tatlısı bir amcam var. Acaba bu ağacın tarihi ne? Ne ağacı bu? Amcam herhalde gölgeleniyor. Onunla sohbet etmenin de keyfini sizler adına ben yaşayacağım. Ne yapalım? Keşke burada olsaydınız da bu sohbeti beraber yapabilseydik. Selamun aleyküm.
Allah ve berekatü.
Nasılsın amcacığım?
Elhamdülillah başımız, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a çok şükür.
Allah'ım iyilik versin, afiyet versin Rabbim.
Elini öpeyim amca.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Öpecek elimiz yok.
Öyle mi? Henüz öpülecek elin olmadığını mı düşünüyorsun?
Estağfurullah, evet.
Niye dayım öperiz mübarek elini?
Efendim hayır. Biz aciz bir kuluz, öpmeye layık bir adam değiliz biz yani.
Estağfurullah, estağfurullah amcacığım, ne demek?
Evet.
Siz bizim başımızın tacısınız.
Sağ olun.